Alo, nasılsın Canan? Tabii ki ben de seni görmeyi çok isterim. Yok, ben işlerimi ayarlarım, sonra sana gelirim. Tamam, görüşürüz. O ne?
Annem çerçeveletmiş.
Elif aradın mı?
Şu işleri halledeyim, ararım.
Bankanın istediği raporlar mı?
Konuştun yani Ceyda'yla. Biraz bekleyecekmişiz.
Canını sıkma. Olumlu cevap alacağız. Elif'le görüşmeyi de işler yüzünden erteleme.
Sen ne yapıyorsun?
Birazdan Canan'a uğrayacağım. Akşama da Cem'le bir davete katılıyoruz.
Cem'le mi?
Hı hı.
Vay vay vay.
Ne?
Aranızdan su sızmıyor bakıyorum. Gündüzleri spor, akşamları davetler. İyi.
Of Ömer. Sadece arkadaşça bir yardım istedi. Eşlik etmemi rica etti, ben de kabul ettim. Arkadaşça.
Tamam canım. Bir şey demedik.
Ayrıca Cem'in hiç de tipim olmadığını bilmeni isterim.
Zıt kutuplar birbirini çekermiş. Handan Tekiner.
Nereye koşuyoruz böyle Allah aşkına?
Dükkanlar kapanmadan sana küçük bir hediye almak istiyorum. Bayan için pantolon arıyoruz da.
Hemen getiriyorum.
Tamam.
Ya biz neden böyle aniden alışveriş yapıyoruz, ben hala anlamadım.
Çünkü yolda bu halde üşürsün.
Yolda üşür müyüm?
Hı hı.
Üstad, Endonezya'da bir açık pazarlar var. Her türlü hayvan etini bulmak mümkün. İnanın valla çiğ etleri tezgahlara sermişler.
Biz zaten hep hamburger yedik. O yemekleri bir acayip kokuyor vallahi.
Hindistan'da öyleydi, hatırlıyor musun?
Ay hatırlamak bile istemiyorum. Seyahatse Avrupa şekerim. Ben dayanamıyorum oralara.
Haklısın hayatım. Bundan sonra seyahatlerimizi hep Avrupa'ya yapalım, olur mu?
Eğer yanımda sen olmasaydın kesin takışırdım bu kadınla.
Ay evet.
Bizde sık sık böyle yemekler olur.
Gerçekten Avrupa'dan vazgeçmiyorum.
Antrenmanlıyım yani.
Londra, Paris, Viyana. Ay gidelim. Çok heyecanlandım.
Biraz mola almak ister misin?
Sen yeter ki iste hayatım.
Ben şahsen biraz dansın bu geceye renk katacağı düşüncesindeyim. Eğer bu güzel bayan bu dansı bana lütfederse.
Harika bir fikir.
Ne oluyor?
Bilmem, anlamadım.
Bizi o gevezeden kurtardığınız için sağ olun.
Adam resmen esir aldı bütün masayı.
Umarım müzik hiç ara vermez.
Aa, unutmadan söyleyeyim, sana borcumu ödemenin yolunu buldum.
Ne gibi?
Bisiklet grubumu aradım. Bu hafta sonu bir gezi var.
Yani yarın.
Evet. Biraz şehirden uzaklaşmak iyi olur diye düşündüm.
Evet. Çok iyi olur.
Yarın sabah erkenden alıyorum seni o zaman.
Erken derken?
Artık tembellik yok hanımefendi. Benimle arkadaşlık ediyorsun. Kolay değil.
Ne yapalım? Başa gelen çekilir.
<laughs>
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.